Herkese merhaba. Dönüşüm kitabının ikinci bölümüyle karşınızdayım. Okumamı istediğiniz kitap önerilerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Desteklemek için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Müdür beyin kendisiydi. Ne diye sanki işe en ufak bir gecikmede insanın hakkında hemen en kötü kuşkuların beslediği bir firmada çalışmaya mahkum edilmişti. Firmada çalışanların hepsinin de hiç ayrıcasız kalpazan kişiler mi olması gerekiyordu? Bunların arasında şöyle birkaç sabah saatini bile firma yararına geçirmese vicdan azabından deliye dönüp adeta bir daha yataktan çıkamayacak duruma düşen sadık ve işine bağlı kimse yok muydu? Aslında böyle bir şey gereksizdi ya. Diyelim bir soruşturmada bulunacaktı. Çıraklardan biri yollanıp bu iş ona yaptırılamaz mıydı sanki? İlle de müdür beyin kendisi mi çıkıp gelmeli? Hiçbir günahı olmayan aile bireylerine kuşku uyandırıcı bu geç kalma işiyle ilgili soruşturmanın ancak müdür beyin zekasına havale edilebilecek kadar önemli olduğunu mu göstermeliydi? Gregor doğru dürüst bir karara varmaktan çok ilgili düşüncelerin yol açtığı telaşla bütün gücünü toparlayıp yataktan dışarı attı kendini. Yüksek perdeden pat diye bir ses duyuldu. Ama buna gerçek anlamda bir gürültü denemezdi. Düşmenin yol açtığı sesi halı biraz yumuşatmıştı. Sonra sırtının da sandığından istek olduğunu gördü. Gregor bu düşüş yüzünden pek dikkati çekmeyen bir ses çıkarmıştı. Ne var ki yeteri kadar kollayamadığı başı yere vurmuştu. Öfke ve acıyla kafasını çevirip halıya sürtmeye başladı. Müdür beyin soldaki yan odadan içeride bir şey düştü dediğini işitti. Günün birinde müdür beyin başına da bugün kendisine benzer bir olay gelmez mi sanki diye geçirdi içinden. Doğrusu böyle bir şeyin olabileceğini kabul etmek gerekiyordu. Ama Gregor'un içinden geçirdiği soruya kabaca cevap verir gibi o anda bitişik odada müdür bey birkaç sert adım atarak rugan çizmelerini gıcırdattı. Sağdaki bitişik odadan ise kız kardeşinin fısıldadığı duyuldu. Gregor, müdür bey geldi. Biliyorum diye cevapladı Gregor. Ancak kız kardeşinin işitebileceği kadar da sesini yükseltmeyi göze alamamıştı. O anda Gregor diye seslendi soldaki bitişik odadan babası. Müdür bey geldi Gregor. Senin sabah treniyle neden yola çıkmadığını soruyor. Ne cevap vereceğimizi bilemiyoruz. Hem müdür bey bizzat seninle konuşmak istiyor. Aç kapıyı lütfen. Müdür bey odadaki dağınıklığı hoş göreceklerdir sanırım. Bu konuşma arasında hayırlı sabahlar Bay Samsa diye nazikçe seslendi müdür bey. Annesi Gregor rahatsız galiba dedi. Babası hala kapıda konuşup duruyordu. Rahatsız Gregor diye ekledi annesi. İnanın bana müdür bey, yoksa hiç treni kaçırır mıydı? Aklı hep işinde çünkü. Akşamları asla sokağa çıkmıyor. Bu yüzden neredeyse kızdığım bile oluyor kendisine.
Şimdi ise sekiz gündür burada ama her akşam evde kalıp hiçbir yere gitmedi. Masanın başında bizimle oturup sessiz sedasız gazetesini okuyor ya da tren tarifelerini inceliyor. Biraz oyalanmak istedi mi kıl testereyi alıyor eline, çalışmaya koyuluyor. Örneğin iki üç gecelik bir çalışmayla küçük bir resimli koyup çıkardı tahtadan. Hoş bir şey hani. Görseniz şaşarsınız. İçeride asılı duruyor. Kapıyı açsın hemen görürsünüz. Şunu da söyleyeyim ki sizin burada bulunmanızdan mutluluk duyuyorum müdür bey. Biz yalnız olsak Gregor'a açtıramazdık kapıyı. Öyle inatçıdır ki. Sabahleyin kendisi hayır falan dedi ama yine rahatsız olduğu belli. Bu anda Gregor usulcacık ve düşünceli, "Şimdi geliyorum" diye seslendi odadan. Ama dışarıdaki konuşmanın tek kelimesini bile kaçırmamak için yerinden kımıldamadı. Müdür beyin annesine, "Oğlunuzun bu davranışını açıklayacak başka neden de bulamıyorum zaten hanımefendi" dediği işitti. Öyle ciddi bir şey olmasa bari. Öte yandan biz iş adamları, maalesef mi diyeceksiniz artık Allah'a şükür mü? Hafif rahatsızlıkları çok vakit işimizi düşünerek düpedüz yadsımak zorundayız. Babası sabırsızlanmıştı. Yeniden kapıya vurarak, "Ne diyorsun Gregor? Müdür bey içeri girebilir mi artık?" diye sordu. Ama Gregor, "Hayır" diye cevapladı. Soldaki bitişik odada tatsız bir sessizlik baş göstermişti. Sağdaki bitişik odada ise kız kardeşi hıçkırarak ağlıyordu. Ne diye kız kardeşi ötekilerin yanına gitmiyordu sanki? Galiba uykudan yeni kalkmış, giyinmeye hemen hiç vakit bulamamıştı. Peki ne diye ağlıyordu acaba? Kendisi yataktan kalkarak müdür beyin odaya girmesine izin vermediğinden mi? Yoksa firmadaki işini kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya bulunuyordu da işini kaybedince patronun eski alacak hesaplarıyla anne babasının yakasına yeniden yapışacağından korkuyordu. Onun için mi? Ama bunlar şimdilik yersiz tasalardan öte bir şey değildi. Gregor henüz buradaydı ve ailesine bırakıp gitmeyi aklının ucundan geçirdiği yoktu. Şu anda halının üzerinde yatıyordu gerçi ve ne durumda olduğunu bilen biri kendisinden müdür beyi odaya koyuvermesini gerçekten istemeye kalkmazdı. Sonradan uygun bir mazeretle kolayca açıklanabilecek böyle bir kabalıktan ötürü de çalıştığı yerden hemen kapı dışarı edilemezdi. Gregor'a öyle geliyordu ki onu ağlayıp sızlanmalar ve ikna yollu sözlerle rahatsız edeceklerine kendi hallerine bakmaları daha çok uygundu. Ama işte ne durumda olduğuna ilişkin kesin bir şey bilmemeleri evdekileri böyle davranmaya zorluyor ve davranışlarını bağışlatıyordu. Bu anda "Bay Samsa" diye bağırdı müdür bey sesini yükselterek. "Ne oldu? Ne var? Odanıza kapanmışsınız. Evet veya hayırdan başka bir cevap çıkmıyor ağzınızdan. Anne ve babanızı yok yere büyük üzüntülere sokuyor. Ayrıca hani söz arasında söylüyorum. İşinizi doğrusu görülmedik biçimde savsaklıyorsunuz. Şu an anne ve babanız da patronunuz adına konuşuyor ve sizden hemen bana kesin bir açıklamada bulunmanızı önemle rica ediyorum."
Hayret doğrusu, hayret. Ben sizi sakin, aklı başında biri bilirdim. Oysa şimdi kendinizi durup dururken acayip kaprislere kaptırmışsınız. Patron bu sabah bana işinize böyle geç kalmanızın nedeni sayılabilecek kimi şeyler çıtlatmadı değil. Bu yakında size verilmiş alacakları tahsil yetkisiyle ilgili şeyler hani. Ama ben Allah için böyle bir nedenin sözü edilmeyeceği konusunda neredeyse şerefim üzerine temin ettim kendisini. Ancak şimdi bu akıl almaz inatçılığınızı görünce sizi en ufak şekilde savunmak için hiçbir istek duymuyorum. Hem firmadaki yeriniz de pek öyle sağlam sayılmaz. Başlangıçta niyetim sizinle yalnız konuşmak, bunları başka kimse işitmeden size söylemekti. Ne var ki burada bana boş yere zaman harcattığınızı görünce neden söyleyeceklerimi sayın anne ve babanız da işitmesin anlamıyorum. Diyeceğim, son zamanlardaki çalışmanız hiç de memnunluk verici değildi. Doğru, pek verimli çalışma için elverişli denebilmekten uzak bir sezondu. Ancak hiç iş yapılmayacak kadar da kötü bir sezon yoktur Bay Samsa ve olamaz. Gregor aklı başından giderek ve telaşından her şeyi unutarak "Ama müdür bey" diye cevapladı içeriden. "Şimdi açıyorum kapıyı. Hafif bir rahatsızlık, o kadar. Bir baş dönmesi yataktan kalkmamı engelledi. Şu an henüz yataktayım. Ama eski zindeliğime büsbütün yeniden kavuşmuş hissediyorum kendimi. İşte çıkıyorum yataktan. Birazcık daha sabrediverseniz. Düşündüğüm kadar kolay gerçekleşmeyecek yataktan çıkmam. Ama artık kendimi iyileşmiş hissediyorum. Nasıl da öyle durup dururken insanın üzerine çullanıyor şu hastalık. Dün akşam hiçbir şeyim yoktu. Anne ve babam da biliyor ya ama hayır. Dün akşam da üzerimde hafif bir kırıklık hissetmiştim. Halimden de anlaşılıyordu. Ne diye durumu firmaya haber vermedim bilmem. Ama insan hastalığını evde kalmaksızın da atlatabileceğine inanıyor hep. Müdür bey, anne ve babamı üzmeyin ne olur. Bana yönelttiğiniz suçlamalar için bir neden yok çünkü. Sonra bu konuda şimdiye dek bana hiç kimse bir şey söylemedi. Sanırım yolladığım son sipariş listelerini görmemiş olacaksınız. Hem saat sekiz treniyle de yola çıkacağım. Birkaç saatlik dinlenme iyi geldi. Burada boşuna vaktinizi kaybetmeyin müdür bey. Birazdan kendim mağazaya geleceğim. Lütfen bunu patrona bildirip saygılarımı iletin kendisine. Gregor bütün bunları çabuk çabuk ne konuştuğunu pek bilmeksizin söylerken herhalde daha önce yatakta edindiği beceri sayesinde güçlük çekmeden sandığa yaklaşmış ve ona tutunarak doğrulmuştu. Gerçekten kapıyı açacak, gerçekten ortada gözüküp müdür beyle konuşacaktı. Şimdi odadan çıkmasını isteyip duranların kendisini görünce ne diyeceklerini çok merak ediyordu. Baktı ki korkudan dona kaldılar. O zaman artık sorumluluk diye bir şey kalmayacak ve içi rahatlayacaktı. Ama her şeyi serin kanlı karşıladılar mı, kendisi de telaşa kapılmak için bundan böyle ortada bir neden görmeyecek ve elini çabuk tuttu mu saat sekiz trenine yetişebilecekti.
İlkin birkaç kez sandığın cilalı pürüzsüz yüzeyinden gerisin geri aşağı kaydı. Ama son bir davranışında dimdik doğruldu. Nedenli kıvrandırıcı olursa olsun karnındaki ağrıları artık umursadığı yoktu. Derken oracıktaki bir sandalyenin arkalığına attı kendini. Bacaklarıyla sandalyenin kenarlarına sımsıkı yapıştı. Bu yoldan vücudu üzerindeki denetimini de ele geçirmişti. Hiç sesini çıkarmadan bekledi. Çünkü müdür beyin sözlerini buradan böyle işitebiliyordu. Anne ve babasına bir tek kelime anladınız mı konuştuklarından diye sorduğunu işitti müdür beyin. Bizi aptal yerine koymuyordur umarım. Daha neler diye cevapladı annesi yüksek sesle. Ağlamaya başlamıştı. Belki de ağır hasta yatıyor Gregor. Belki de ona eziyet edip duruyoruz. Sonra Grete, Grete diye seslendi annesi. Karşıdan efendim anne dediği duyuldu kız kardeşinin. Gregor'un odasının aracılığıyla birbirlerine haberleşiyorlardı. Hemen doktora koş Grete. Gregor hasta. Çabuk bir doktor alıp gel. Az önce nasıl konuştuğunu duymadın mı? Annesinin bağırarak konuşmasıyla kıyaslanırsa dikkati çekecek kadar alçak perdeden, bir hayvan sesinden kalır yeri yoktu, dedi müdür bey. Derken babası ellerini çırparak holden mutfağa doğru "Ana, ana" diye bağırdı. Durma koş, bir çilingir getir. Hemen iki kız eteklerini hışırdatarak holden seyirtip geçtiler. Kız kardeşi nasıl da giyinebilmişti o kadar çabuk. Ve hızla kapıyı açıp çıktılar. Kapının arkalarından kapandığını bildiren bir ses işitilmedi. Galiba kapı büyük bir felakete uğramış evlerdeki gibi açık bırakılmıştı. Ama Gregor hayli yatışmıştı. Hani sesi belki kulağa alıştığından kendisine yeterince açık seçik, hatta eskisinden de açık seçik gelmesine karşın yine de anlaşılmıyordu konuştukları. Ancak şimdi dışarıdakiler kendisinden anormal bir durumun varlığına inanıyor, ona yardımda hazır bulunuyorlardı. Bu yolda ilk önlemler alınırken açığa vurulan umut ve güven rahatlattı Gregor'u. Kendini yine insan toplumu içerisinde kabul edilmiş görüyordu ve doğrusu aralarında ayrım yapmaksızın gerek doktor, gerek çilingirden olağanüstü ve şaşırtıcı başarılar beklemeye başladı. Bitişik odayı tam bir sessizlik kaplamıştı. Belki de anne ve babası müdür beyle masada oturmuş, fısıldaşıp duruyor, belki de hepsi birden kapıya yaslanmış, içeriye kulak kabartıyorlardı. Gregor sandalyeyle kendini yavaş yavaş ileriye doğru itti. Derken sandalyeden elini çekerek kapıya doğru atıldı. Kapıya tutunup doğruldu. Bacakçıklarının tabanlarında bir yapışkanlık vardı. Bir an dinlendi burada. Sonra kilit içerisinde tokulu anahtarı ağzıyla çevirmeye uğraştı. Ne yazık ki doğru düzgün dişleri yoktu anlaşılan. Anahtarı neyle tutacaktı? Ama çenesi pek güçlüydü ve çenelerinin yardımıyla anahtarı gerçekten yerinden oynattı. Bu arada bir yeri incinmişti mutlaka. Çünkü ağzından kahverengi bir sıvı anahtar üzerine akıp oradan da yere damlamaya başladı. Bitişik odadan işitiyor musunuz? Anahtarı çevirmeye uğraşıyor, dedi müdür bey.
Bu söz Gregor'u Eniko'nu yüreklendirdi. Ama hepsi bağırmalıydı ona. Anne ve babası hepsi "Ha gayret Gregor" diye bağırmalıydı. Sakın koyverme, yüklen kilide Gregor. Gösterdiği çabaları evdekilerin merakla izlediği düşüncesiyle bütün gücünü toplayarak çılgın gibi anahtarı ısırdı. Anahtar döndükçe o da kilidin çevresine dönüp duruyordu. Artık kendisini ayakta tutan ağzıydı yalnız. Gerektiğinde anahtara asılıyor ya da vücudunun tüm ağırlığıyla onu aşağı bastırıyordu. Nihayet çat diye açılan kilidin tiz sesine uykusundan uyandı adeta. Rahat bir nefes aldı. Çilingirsiz başardım işte diye söylendi kendi kendine ve kapıyı iyice açmak için başını kola dayadı. Kapıyı bu tarzda açmak zorunda kalışı kapının iyice açılmasına karşın Gregor'un henüz ortada görünmemesine yol açmıştı. Tam salona ayak atacakken pat diye sırt üstü yıkılmamak istiyorsa kapı kanatlarından birinin çevresini pek büyük bir dikkatle usulcacık dolanması gerekiyordu. Kendisi henüz bu zor işle uğraşıp başka şeye aldıracak vakit bulamazken müdür beyin birden yüksek sesle "Oh" diye bir ses çıkardığını işitti. Ses tıpkı bir rüzgar uğultusunu andırıyordu. Az sonra da müdür beyin kendisini gördü Gregor.